Hı hı. Arkadaşlar motosikletimizin far ampulünü tamir edeceğiz. Hadi birlikte yapalım. Öncelikle bu taraftaki iki tane vidayı sökeceğiz. Kelleyi ayıracağız. Şu şekilde bu çıkan bir şey. Rahat bir şekilde çıkıyor. Benim lamba patlaktı. Lambayı attım. Yeni lambayı aldım. L E D ampul takacağım. Deneyelim birlikte nasıl bir şey görelim. Aynı, bir tarafında küçük, bir tarafında büyük var. Zaten burada da yuvaları belli. Biri küçük, biri büyük. Oturtuyoruz. Bastırıyoruz, iteliyoruz. Zaten ikisine de temas ediyor. Sonra bunu tekrar yerine tam ortalığı alıyor. Kilitliyoruz. Kapatıyoruz. Kabloları toplayıp yerine oturtuyoruz. Oturttuktan sonra vidalarını geri sıkıyoruz. Bir deneyelim öncelikle. Bir ışığı deneyelim, nasıl çalışıyor bir görelim. Evet, gayet de başarılı.